Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekiyorum. Bugün mega kutu açacağız arkadaşlar. Ben bir görev tamamladım. Şöyle yapalım. Hı. Şuradan iki yüz altınımızı alalım. Haydi bismillah. Yine beş yazdı. Hiçbir zaman karakter çıkmıyor. Arkadaşlar sesim değişik çıkabilir çünkü sabah kalkar kalkmaz video çekiyorum. Şöyle görevlere bakalım. Yani kupa kasalım arkadaşlar bugün. <clears throat> Sanırım şu yarışmacı yarışan haritalarda kupa kasılmıyor artık. Burada var ama şey öbürü yok kupa kasılan. Bu power play, bu normal oyunun kendi verdikleri. Bir yer bundan oynayalım arkadaşlar istiyorsanız. <clears throat> Hangi karakteri seçsek? En çok kupa diyelim. Şöyle. Ne seçsek ki? Kal seçelim yine ya. Geçen de Kal seçmiştik. Güzel bir karakter. Bir de Max'ı daha güzel. Mortis, Piper, Daryl var. Bizde Leon, Colt var. Ben ilk bunu oynadığımda şu hediyeyi almaya çalışıyordum. Mortis alabilir. Piper geliyor. <clears throat> Tamam, Mortis'i aldık. Piper beni aldı. Colt savunmada, Leon atakta bizim. Bizim Leon alamayabilir çünkü Daryl falan var. Leon ultisiyle alabilir aslında. O tek kaldım. Tek kaldım. Güzel. Güzel savundum. Colt hadi. Heh, güzel. Mortis'e vermeyiz onu. Piper geliyor. Daryl. Zengin Bilgin Y T V diyor ismi de. Güzel ultiyi aldık biz. Bir atağa çıkabilirim aslında. Ama üçü de burada.
Hayır ama şey var bizim. Ha güzel. <clears throat> Leon orada iyi iş yaptı. Şuradan alalım onu. Ultisi vardı aslında, kullanabilirdi. Lan git şurada tut. Tamam, onu da aldık sanırım, evet. Sen bir savunmada kal, ben bir atağa çıkayım. Ama çıkmamam lazımdı aslında ya. Çünkü çoğu burada. Yani şöyle Piper'ın yanına gideyim. Güzel. Piper kullandı ultisini. Şuradan ben bağlayayım şunu. Sadece ileri atabiliyoruz. Çok güzel be. Aldık sanırım. Arkadaşlar çok güzel bir hamleyle. Niye alamadım? Lan ne oluyor ha? Güzel. Ama adamlar da çok yüklendi. Of, çok tehlikeli. Ama çok güzel, adam oraya sıkıştı. Arkadaşlar son hamleyle maçı kazandırdım takımıma. Güzel bir elde. Şöyle kupa kasalım kafatasında. Kafatası deresi. Bu map'i hatırlıyorum ben. Ne oynasak burada bir el Dynamike oynayalım. <clears throat> Dynamike arkadaşlar çok oynayamıyorum ben. Bu arada Dynamike'ın skiniyle de galiba ilk defa mı oynayacağım? Öyle bir şey. Arkadaşlar cumartesi pazar bildiğiniz kadarıyla sokağa çıkma yasağı var. Ve ben bu sokağa çıkma yasağında Nonolay'dan canlı yayın açacağım arkadaşlar sizlere. Frank var. Frank. Gelme be Frank. Şimdi gel. Gel gel. Gelme gelme. Orta olak diyor. Sonra bana vuruyor. Rosa geliyor. Altılık Rosa. Ya Piper'a bak ya. Gitti de oradan vurdu. Al öldün. Hiç olayla alakası yok. Adam geldi bana bulaştı. Ama o da öldü. Nerede başladık? Ne ne var? <clears throat> Şu kutuyu alabilir miyim? Alamam. Alırım. Penny de var. Şu Leon. Ne çok Leon var arkadaşlar. İki tane Leon var. Güzel bir tane vurduk ama o klonuymuş. Ha, şu gerçek Leon. Anladım. Ne ne geliyor?
İsmi de Yanan Akrep. Tek atıyorduk. Şuradan Leon inşallah ultisi yoktur. Ah, güzel ultimizi aldık. Şurada sanırım Nani var. Nani nerede? Şurada mı? Şurada mı? Şurada. Güzel, Nani'yi kestik arkadaşlar. Tara var. Şöyle Tara'ya bir ulti atalım. Ya bana geliyor. Tamam, duvarım var. Ama canım çok az. Biraz canımı doldurayım. Konuşamadım. Ama Tara her an çıkabilir arkadaşlar. Şuradan Leon gelebilir bize. Şöyle atalım Leon'a. Vuramadık mı hiç? Şuradan Tara var sanırım. Tara aşağıda. King of Uygar. Bayağı hasar verdik Tara'ya. Tara birden dönebilir arkadaşlar. Şunları kıralım. Ama Leon bize gelecek. Oo, Tara'nın ultisi var. Çok sıkıntı. Ama ultiyi kullanmış. Ben herkesi buradan ittiriyorum arkadaşlar. Ya ultiyi boşa attım ya. Bir var arkadaşlar yukarıda bir tane. Ya Tara bize geldi. Tara git şu B ile oyna. Arkadaşlar orada bir kişi, iki kişiyi de alıyordum ama gittik dördüncü olduk Tara yüzünden. Bir de başka bir karakter oynayalım arkadaşlar. Her el başka bir karakter oynamaya özen göstereceğim. Çünkü aynı bir karakterle oynayınca siz de sıkılırsınız. Bizi Tara öldürdü. Hadi biz de Tara seçelim. Arkadaşlar hangi videoları çekmemi istiyorsanız onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Şuradan El Primo geliyor. Şunu alabilir miyiz gelene kadar? Aldık da öldük. Güzel. İyi kaçtık. O ne lan? Ha. Tarete bak adamın. Lan nerede o taret? Burada mı? Oradaymış. Adam ne vurdu be? Tarete bak. Ama ben onu keserim. Şurada bir tane yük kalmış. Onu alalım. Şu an ortaya giriş yapacağım ama orta pek güvenli değil gibi. Çünkü bir şeyli falan olabilir. Güzel, kimse yokmuş. Daryl'ı alalım. Yani çok mu dibine girdik, ne yaptık? Güzel, Daryl'ın canını azalttık, o gider. Şöyle orta bizde arkadaşlar.
Bir de bir daha ultim olsa. Ama Daryl sıkıntı. Bir de ultili bir Daryl. sekizlik Max var arkadaşlar. Max arada kaldım gibi hissettim. Max'in hasarına bak arkadaşlar. Ben çok arada kaldım. Şöyle alttan çıkacağım. O Max'i alırım herhalde. Hadi be, can iki bin kaldı ama sekizlik şimdi dokuzluk oldu. Güzeldi arkadaşlar. Bizim Max öldürdü. Bir elde Max oynayalım. Max de full bu arada. Ama hangisi daha güzel bilmiyorum. Bir şunu deneyelim arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Hangisi daha iyi. Süper dolumu seçelim. Ultisi daha iyi dolar. Bu aksesuar nasıl bir şey bir fikrim yok. Tik var orada. Tik niye orada A P K gibi kaldı? İnternet niye çekmiyor? Şuraya bir koyalım. Gidebilsek internet bir çekse. Ha, oraya ışınlandık. Işınlanmalıymış. Şöyle şuraya koyalım. Şu an bir yanına gidelim, korkutalım. Oradan şuraya kaçalım. Canımız da fulleniyor bu arada, güzelmiş. Canımızın fullenmesi. Şurada Frank eli ultide bekliyor. Şuraları deneyelim arkadaşlar. Max de çok sevdiğim bir karakter. Yani oyuna ilk başladığımda en sevdiğim karakterdi. E başladıktan sonra çok şeyler değişti oyunda. Yani artık en sevdiğim karakter Edward veya Brown. Güzel, bunu kestik sanırım. Kestik, güzel. Sanırım uy on ikili Colt kalmış. Şöyle yapacağım. Yok, bir etki etmedi. Çünkü on ikilik arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bayağı bir kupa kastık. Sanırım o yirmi beşti. on sekiz bin iki yüz yirmi beşti. Şimdi on sekiz bin iki yüz doksan beş oldu. Güzel kupa kastık arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hafta sonunda Nono Live'dan canlı yayın açacağım arkadaşlar. Saat bir gibi falan açabilirim cumartesi günü. Hoşçakalın arkadaşlar. Haydi bay bay.